Dağların ardında karıncaların yaşadığı bir köy varmış. Bu köyde yapılacak çok iş olurmuş. İşler yetişsin diye minik karınca durmadan çalışırmış. Yine bir gün işi başından aşkınmış. Yükü ise boyunu aşmış ama minik karınca kafasına koymuş bir kere. Benim yapamayacağım hiçbir iş yoktur demiş kendisine. Çok ama çok güveniyormuş. Çok işi varmış. Akşam olmadan yuvasına girmeliymiş. Etrafındaki diğer karıncalara, bu buğdayların hepsini tek başıma akşama kadar toplayıp bitireceğim demiş. Herkes çok şaşırmış. Nasıl olur minik karınca? Yardım istemelisin. Yoksa çok yorulursun. Hasta olursun. Ne gerek var hırs yapmaya? Yardım istemelisin. Minik karınca yardım istememiş. Ben çok güçlüyüm, hırslıyım elbette, başarırım demiş. Başlamış yükü hızlıca taşımaya. Hızlı hızlı taşımış. Çok geçmeden kolları, bacakları ağrımış. Daha da buğdayların yarısı duruyormuş. Minik karınca, yetiştirmeliyim akşama, yoksa çok rezil olurum bütün karıncalara demiş. Fakat güneş dağların ardından saklanmış. Ay çıkmış. Karınca kıvrılmış bir yaprağın altına, dalmış derin bir uykuya. Daha sonra sabah olmuş. Karıncalar yuvalarından çıkmışlar dışarıya. Yemleri taşımaya bir de bakmışlar ki minik karınca derin bir uykuda. Büyük karınca gitmiş yanına. Hadi kalk bakalım minik karınca, bu kadar uyku yeter demiş. Minik karınca açmış gözlerini, bakmış etrafına. O kadar yorgunmuş ki her yeri ağrımış ve çok da üşümüş. Daha taşınacak da bir sürü yem varmış. Minik karınca üzülerek, Ben çok yorgunum. Üstelik de çok hastayım. Bugün çalışmayacağım. Arkadaşlarımın yardımını kabul etmedim. Tek başıma yapabilirim sandım. Kabul etseymişim keşke. Şimdi çok yalnızım, demiş. Diğer karıncalar, minik karınca, üzülme. Şimdi hep birlikte yapıp bitiririz demişler. Hep birlikte bütün işleri bitirip minik karıncaya da bir çorba yapmışlar ve paylaşmanın zevkini hep birlikte yaşamışlar.